Arkadaşlar merhaba, ben Hüseyin, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar az önce bir el yaptık ve orada maalesef kaydı yanlışlıkla kapattık. Ben normalde dondurmayı düşünüyordum çünkü anda arada bir reklam girdi. Araya reklam girdiği için dondurmak zorunda kaldım. O dondurma sırasında da şey oldu. Ben isterseniz bir şey internet isterseniz kapatayım. O anda reklam inşallah girmez diye düşünüyorum. Neyse. Bugün İspanya kadrosu kuruyorduk arkadaşlar. Ben bu duyuruyu sizlere az önce yaptım ama videoyu sildim. O yüzden tekrar kayda girdim. Şu duyuruyu tekrar yapayım, ondan sonra hemen geçeceğiz. Mobizen'e tekrar geri döndüm. Yeni kayıt sistemine alışamadım ve daha yeni geçtiğim için ses sistemini halledemedim. Ve ilk başta o kayıt sistemiyle atmış olduğum video sessiz şekilde geldi. Yani dün attığım Clash Royale videosu sizlere sesim gelmedi. Normalde o videoda çok konuştum ama sesim gelmedi. Yani kanalda duruyor, silmeyeceğim tabii ki ama bir daha yani diğerki videolarımızda Mobizen'le hala devam ediyor olacağız. Arkadaşımla eğer o sistemini halledebilirsek belki tekrar o kayıt sistemine dönebiliriz diye düşünüyorum. İspanya kadrosu kuruyorduk. 4-4-2 geldi. 4-4-2 ile başlayalım. Bu ilk elimiz olarak sayılacak. 95 Cherki geldi. İspanyol yine gelmedi. Sanchez. Bir İspanyol bekliyoruz. Gelmedi. Evet, Alex Baena geldi. 94 tane 96 geldi. Hangisini alsak? 63 8 63 6 63 8 olan ne? Hangisi? Zaire Emery. Evet, 97 Bonmati geldi. Çok iyi. 95 Grimaldo geldi. Çok iyi. Evet, Deslandes'i aldık. Alberto geldi. 98 Rodri. Çok iyi. Evet arkadaşlar, tekrar kaydımız devam ediyor. Az önce bir takılma oldu, bir sıkıntı oldu. İspanya gelmemişti değil mi? Ama kaçırmayalım da John Garcia geldi. Evet. Çıkartacağız mecburen. 94 Balde. Zaten oradaki kartımız İspanyolmuş. Evet. 97 Mendes geldi ama kendisi Portekizli. Evet. 96 Betoni'yi aldık. 95 Antony. 96. Evet. Zubeldia geldi. Koyabiliyor muyuz? Tabii ki. Koyduk yerine.
Evet. 94 Mariano mu? Butragueno mu? Butragueno LM CM ama LM'deki o zaman CM'yi alacağız. CM'deki çünkü Fransız. Çok güzel. Burayı da hallettik. Kaç tane kartımız kaldı şimdi? 1, 2, 4 tane kartımız kaldı. Evet. Right olması çok iyi oldu. Yani right dediğim sağ bek değişmesi çok iyi oldu. Buranın İspanya gelmesi çok iyi oldu. Şimdi iki santraforumuz ve bir sağ açığımız var. Orası da İspanya olursa diyecektim ki maalesef olmadı. Evet. İki santraforumuz dışında diğerlerinin hepsi, pardon, iki santraforumuz ve bir sağ açığımız dışında diğerlerinin hepsi İspanya oldu. Bunda da son elimize gireceğiz. Pardon, ikinci elimize gireceğiz. Pardon, yanlış. Az önce ben kaydı kapatmıştım çünkü. Benim orada işte yaptık. Kaydı kapatmıştık. Evet. 4-2-4, 3-4-3. Hangisi 4-3-2-1? 4-3-2-1 fena değil. Başlayalım. 96 Mariona. İyi başladık. Dedikten sonra Portekiz oyuncu gelmesi. 96 Maradona. Tabii ki ihtiyacımız olmayacak. Musiala tabii ki ihtiyacımız olmayacak. Bonmati geldi. 91 Gaya geldi. Gaya gibi adam geldi. Gaya gibi adam. Zubeldia geldi. 90 Lucas Vazquez. Martinez geldi. Ve orta sahamız orada açılmadı daha. Açalım onu da. Evet. 96 Putellas geldi. Çok iyi. 93 Cubarsi. 89 Pedro Porro. 97 Rodri. Tekrar kaydı kapattık arkadaşlar az önce. O yüzden içeriden kahvaltıya çağırdılar da arkadaşlar. Biz yeni kahvaltımızı yapacağız o yüzden. Şimdi çıkarmamız gereken bir stoperimiz var. Sol stoperimiz ve ileri üçlü var. Bir stoper lazım bize ama hala gelmedi. Bir stoper orta saha geldi.
Grimaldo LM olarak geldi. Şöyle koyalım. Orada oynamıyor ama Sergio Gomez şöyle yerine koyacağız. Orada yine dediğim gibi oynamıyor. Başka koyacak bir oyuncumuz kalmadı. O yüzden şunu da şuraya koyalım. Kurduk ama kötü oldu maalesef. Kadromuz kötü oldu. Son elimize gireceğiz şimdi arkadaşlar. İsterseniz video kısa olacak. Artı bir el daha atabiliriz isterseniz. Bu videoluk bir el daha oynayabiliriz. Var diye. İspanyol gelmedi hala. Evet, Zubimendi geldi. Bu arada Torreira geldi Galatasaray'dan. Malen. 90 Balde. 95 Saliba değil. 96 Ruben Dias değil. Pedro Porro tamam. Şey, evet. Alex Remiro geldi. Çok iyi oldu. 95 Dani Carvajal. Dur, oraya çıkardığımız ama oraya koymamız daha iyi oldu biraz. Marcus Thuram geldi. Evet. 95 Mapi Leon mu? Evet, bunun ikisi CDM ama. Olsun, biz yine Putellas'ı alalım. Koyalım yerine. 95 L çok iyi. 95 Inigo. Evet. Birazdan geliyorum. Şöyle santraforumuzu yerleştirelim. Rol geldi. Yeşil geldi. Tabii bu elde kaç bakalım, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu elde 7 oyuncu çıkardık. 4 oyuncumuz yine farklı ülkelerden geldi. Bu son elimiz olacak arkadaşlar. Dördüncü elimiz ve son elimiz olacak.
4-3 defans yapalım. 96 CB. Rafa Mir. Evet, kötü geldi. Yine gelmedi. İspanya. Putellas ve Bonmati mi? Bonmati'yi aldık. 97 Rodri geldi. Çok iyi. Evet, 95 Vidic. Thomas geldi. 98 çok iyi. 92 çok iyi. Rui Silva. Takrar. Delight geldi. Baturina. Watts geldi. 97 Salah. Inigo Martinez çok iyi oldu. Şöyle yerleştirdik. Evet, burası tamam. Burası iki orta sahamız tamam. Bir orta sahamız değişecek. Martinez aldık. Gelmiyor şu anda. Evet, ileri ileri ön libero'yu yeri değiştirdik. Evet, sarı şöyle yaptık. Bir de kalecimiz değişecekti. Kaleci gelmedi. Evet, bu video bu kadardı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu maç bu elde de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. En iyi dördüncü elimiz hepsinden daha iyi oldu. İspanya kadroları da bu şekildeydi. Dördüncü kadro kazanmış oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.